Sizin telefonunuza kayıt olacak. Var ya, SOS acil durum numaraları diyor, SOS.
Tamam.
Şimdi buraya tıkladığında buradan değiştirebilirsin.
Anladım. Numarada yazabilirsin de.
Aynen 3 tane. Şimdi biz sana bunu taktık saate. Şimdi bunun sen ne işe yarar? Şimdi bu saat seni güvende tutmak için getirdik bu saati. Sen artık bu saatle beraber güvendesin. Parmağını getirir misin? Ver parmağına. Şu evet. Orta tuş. Şu sesi duyabiliyor musun buradan sesi?
İyi.
Duyuyorsun değil mi? Bak şimdi.
Önce Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bayağı bir sıkıntılar yaşıyorduk, gidiyordu, bulamıyorduk. İnşallah bundan sonra daha bir yardımcı olacak. Ama bu şekilde daha bundan sonra olmayacak. Ama çok mutlu oldum yani. Gerçekten size de çok teşekkür ediyorum. Yani Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum yani. Duygulandım yani. Gerçekten şu an mutluyum yani. Gidiyorduk. Eski kaldığı ev vardı orada. Oraya gidiyor. Bazen bulamıyoruz. Bazen gece oluyor. Bazen unutuyoruz. Bazen ne zaman çıktığını bilmiyoruz. Yani geri dönüşü yapıyor ama bazen de yapmıyor. Yani bu da sıkıntı yaratıyor. Yani hayatımızı kolaylaştıracak. En azından vatandaşla ilgili bir sıkıntımız olmayacak. Biz bundan takip edeceğiz. Vatandaşa bildirmeden, etmeden yani ne zaman gittiğini, nerede olduğunu yani korkuyla yaşamaktansa en azından bir nerede olduğunu bulabileceğiz yani. Gerçekten çok büyük teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varlar yani. Bize yardımcı oldular. Sesimize de kulak verdiler. Yani mutluyuz yani.